Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz hem kolay hem de çok güzel bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Ee, çok çabuk yapabileceğiniz, dediğim gibi kolay e, tığ işi, hırka, yelek, battaniye, bebek örgülerinde kullanabileceğiniz güzel bir model anlatımı olacak. Elimde şu anda e, şu şekilde e, orta kalınlıkta şöyle beyaz ve pembe bir ipim var. Böyle kalın iplerimden. Kalın iplerinizi de değerlendirmeniz adına rengarenk de yapabilirsiniz. Şu şekilde şöyle beyaz ipimle alt zemin olarak başlayacağım. Tığ numara tığ numaramda üç milim tığ kullanacağım bu ipimde. Siz tabi ipinize uygun da tığ numarası tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle alt zemin olarak alt kısmımıza zincirler çekerek başlıyoruz. Yapacağınız boyuta uygun zincirler çekerek başlayabilirsiniz. Ben şöyle küçük bir model olarak anlatacağım için şöyle biraz daha yapayım. Şöyle şu kadar küçük bir model olarak anlatacağım. Siz dediğim gibi yapacağınız boyuta uygun zincir çekerek başlayabilirsiniz. Bu şekilde zincirlerimizi çekiyoruz. Bu zincirlerimizi çektikten sonra hemen çekmiş olduğum zincirin bir altındaki zincire şöyle girerek şöyle sık iğneler yapıyoruz. Her bir zincirimize batıp sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde zincirimize batıp kapatıyoruz. Şöyle. Bu şekilde bütün zincirlerimizin üzerlerine sık iğneler yaparak sıramızın sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sık iğnelerimi ben yapacağım. Sizler de bu şekilde sık iğnelerinizi yapın. Daha sonra bir üste geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sık iğnelerimizi her bir zincirimize batarak şu şekilde sık iğnelerimizi yaptık. Daha sonra burada bir, iki, üç tane zincir çekip bu şekilde modelimizi çeviriyoruz arkadaşlar. Ee, burada bir tane sık iğne atlayıp diğer bir sık iğnemize batarak buraya bir ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra yine aynı şekilde ikinci trabzanımızı yaptık. Aynı yere üçüncü trabzanımızı da yaptık. Yani <clears throat> sık iğnemizin içine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada herhangi bir zincir çekmeden iki tane sık iğne atlayıp üçüncü sık iğnemize batıp trabzan yaptık. Aynı yere yine üç tane trabzan olacak şekilde ikili trabzan yaptık. Arada zincir yok. iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğneme bu şekilde trabzan yaptım. iki ve üç. üç tane trabzanımı yaptım. iki trabzanımı. iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğneme batıp trabzan yapıyorum. Aynı yere şu şekilde iki, üç tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Arada zincir yok. iki, iki sık iğne atladım. Üçüncüye batıp üç tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Eğer sizin ipiniz ince ise bunu üçlü olarak da yapabilirsiniz ya da eliniz sıkıysa. Evet. Şu şekilde bir, iki ve üç. İki tane atlıyoruz. Hemen şuraya yine üç tane yapıyoruz. Kenar kısmına geldik. Hemen şu kenar kısmına da batıp bir trabzanla şöyle yukarıya çıktık. Şimdi diğer bir renk ipimi alıyorum. Şunu şöyle ipimden de geçirdim. Bir de zincir çekip beyaz ipimi de çektim ve çevirdim bu şekilde. Şu yapmış olduğum trabzanın tepesine şu şekilde de çekersek şu şekilde tamamlamış oluruz. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz kenar kısmında. Şurada üç tane trabzanımız var. Hemen üçüncü trabzandan, pardon, üç tane trabzan var. Şöyle iki tane yan yana. Hemen onun ara kısmına batıp biraz da şöyle yumuşak bir şekilde ikili bir trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz araya ve hemen şu yapmış olduğumuz trabzandan üç trabzanın bakın şu şekilde şu ara kısmına, yani üç trabzandan geri geleceğiz. Geri kısma gelip şu şekilde de bir şöyle biraz yumuşak bol şekilde bir çapraz yaptık. Araya zincir çekmiyoruz. Yine şu üç trabzan atlayıp hemen şu ara kısma batıp şöyle trabzan yaptık. Bir zincir çekip geri geliyoruz. Buraya Şöyle trabzanımı yaptım. Arada zincir yok. Yine üç trabzanları şu şekilde ara kısmına batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve tekrar geri gelip hemen şuraya bakın. Geri gelip buraya batıyorum. Şöyle çapraz olacak şekilde bu sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Arada zincir yok. Hemen şu araya battım. Bir zincir çektim ve geri döndüm. Geriye battım. Şöyle bir çaprazımı da yaptım. Araya zincir çekmeden diğer üç trabzan arasına batıyoruz bu şekilde. Evet. Bu sıramızda bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şöyle sıramın sonuna kadar gireyim. Bir zincirimi çektim, geri döndüm. Çapraz çapraz olduğu için arkadaşlar çok şöyle sıkı çekmeden hafif biraz bol yumuşak olacak şekilde yaparsanız daha. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramızın sonuna kadar geldik. Şöyle sıramızın sonundayız. Hemen şu sıramızın sonuna şu şekilde batıyoruz. İkili trabzan yaptık. Bir zincir çektim. Tekrar geriye döndüm ve trabzanımı yaptım. Ve aynı batmış olduğum yerin şöyle zincirin tepe kısmına ya da ara boşlukta olabilir. Şöyle ara boşluğa batıp burada da bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde sıramızı tamamladık. İpimizi burada bırakıyoruz. Diğer beyaz renk ipimizi alıyoruz şu şekilde. Şöyle zincirimizin zincirimiz var. Hemen zincirimizi tepe kısmından ipimizi alıp bu şekilde bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Daha sonra şurada çapraz yapmıştık. Bir zincir çekmiştik. Şu zincir çekmiş olduğumuz araya girip buraya üç tane ikili trabzan yapıyoruz. iki ve üç. Arada zincir yok. Yine aynı şekilde şu çapraz yapmış olduğumuz şurada çaprazlarımız var. Hemen çaprazlarımız şu zincir çekmiş olduğumuz araya girip buraya üçlü pardon ikili üç tane trabzan yapıyoruz.
Her bir çaprazın burada aradaki boşluğuna üç tane ikili trabzan yapıyoruz. <clears throat> Arada herhangi bir zincir çekmeden bu şekilde çaprazlarımızın şu ara boşluk tepe kısımlarına, buralarını biz biraz zincir çekmiştik. Çekmiş olduğumuz bu zincirlerin iç kısımlarına üç, üç tane ikili trabzan yaparak şöyle sıramızın sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben bu sıramı tamamlayayım. Sizler de tamamlayın. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramın sonuna kadar geldim. Hemen şu aradaki şu trabzan tepe kısmına batıp buraya bir trabzan yapıyorum. Burada pembe ipim kalmıştı. Pembe ipimi de hemen bu şekilde şöyle şuradan şu şekilde şöyle trabzan boyu kadar alıp buradan şöyle geçirip ipimi de çekiyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip dönüyorum. Burada üç tane trabzanımız var. Hemen trabzanımızın ara kısmına batıp şekilde trabzan yaptım. Bir zincir çekip yapmış olduğum yine üç zincir, üç tane trabzanın hemen geri kısmına. Yani bu pembede yaptığımız işlemin aynısını burada uyguluyoruz arkadaşlar. Dilerseniz buraları farklı renklerde de yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde bakın üç tane trabzan atlayıp şekilde trabzanı yapıyorum. Bir zincir çekip şekilde geri geliyorum ve şekilde çapraz yapıyorum. Evet. Bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna kadar geldik. Bakın bu şekilde hemen şu sıramızın sonundaki şu boşluğa batıyoruz. Trabzanımızı yaptık. Bir zincir çekip yine geri geliyoruz. Burada da yine trabzanımızı yapıyoruz. Yine zincir çekmeden aynı batmış olduğumuz yere batıp bu şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu ipimizi burada bırakıyoruz. Diğer ipimizi alıyoruz. Onu da burada bu şekilde kenarda sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve burada yapmış olduğumuz çaprazların arasındaki boşluklara batıp buraya ikili trabzan yapıyoruz. üç adet.
Yaptıktan sonra diğer boşluğa giriyoruz. Herhangi bir e, zincir falan çekmiyoruz. Yine buraya da üç tane trabzan yapıyoruz. Her bir şu aradaki boşluğa, çaprazlarımızın şu ara kısımdaki boşluğa üç tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye, bebek örgülerinde çok güzel olur arkadaşlar. Bu şekilde takım falan da yapabilirsiniz. E, çeyizlik ya da anne yelekleri de yapabilirsiniz bu şekilde. Hem yapımı kolay, zevkli, çok da güzel duran bir model arkadaşlar. Dediğim gibi artan iplerinizi değerlendirmek açısından rengarenk de yapabilirsiniz. Her sırayı farklı renk de yapabilirsiniz. Tek renk de olabilir arkadaşlar bu şekilde. Ebru iplerle ya da batik iplerle de yapabilirsiniz. Çok güzel duran, çok da çabuk ilerleyen, oldukça zevkli bir model arkadaşlar. Ben böyle modelleri gerçekten çok beğeniyorum. Çünkü e, çabuk ilerliyor, çok zevkli yapılıyor. Sıkılmadan yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Evet, bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Bakın modelimiz bu şekilde oldu. Ben biraz daha büyük bir model e, olarak çalıştım arkadaşlar bunu. Şöyle krem ve pembe, şöyle açık pembe bir iple. Önü arkası aynı model arkadaşlar. Herhangi bir değişim falan yok. Şöyle de evet, şu şekilde de bakın. Şöyle modelimiz çok güzel duruyor. Biraz bulanıklaştı. Tam net görebilmeniz için. Evet. Bu şekilde dediğim gibi önü arkası aynı şekilde, bu şekilde hırka, yelek, battaniyelerde çok güzel olur. Şöyle kenarlarını güzel bir tığlama yaparak ya da e, böyle fisto falan dikebilirsiniz kenar kısımlarına. Rengarenk iplerle, batik iplerle artan iplerinizi değerlemek açısından yapabileceğiniz güzel bir model arkadaşlar. Bakın bunu daha önce yaptım. Bunu da e, sizlerle yaparak, anlatarak bu şekilde yaptım. Her türlü ipleri de uyan, dediğim gibi kolay, zevkli yapılabilen bir model oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım e, anlatımda faydalı olmuştur. E, sizler de bu şekilde çok güzel şeyler yaparsınız. Evet arkadaşlar, bugünlük model anlatımım bu kadardı. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.